Annem istemiyor.
Niye annen istemiyordu?
Zamanında işte babam da kamyoncuydu evlenmeden önce onunla, annemle.
Hı hı.
Büyük ihtimal o yüzden istemiyordu abi. Hani bırakıp gidiyorsun evden 3 ay ayrısın, 1 ay ayrısın. Bu sebepten dolayı istemiyordu. Hep okumamı istemiştir annem.
Kocam gitti, bari oğlum gitmesin.
Hep bu yönde ilerledi annem ama ben gene yapamadım. Dinlemedim annemi. Anne baş tacıdır. Anne cennettir ama kendimizi vurduk yollara abi.
Babam peki gurur duyuyor mu senin şoförlüğünden yoksa?
Şöyle sıkıntılar var abi. Babam korkar. Gece arar beni. Oğlum uykun geldiyse uyu. Dinlen, istirahatini et. Yani hiçbir şey senin önemli değil.
Hı hı.
İşte kar yağar gitme. Bir gün Bolu Dağı'ndayım. Trabzon'dan İstanbul istikametine geliyorum.
Hı hı.
Kar yağıyor ama şiddetli kar yağıyor. Bolu Dağı'nı biliyorsun abi.
Tabii bilmez miyim?
Nasıl kar tuttuğunu da biliyorsun. Benim de ilk kar tecrübem.
Hı.
Bundan tam 3 yıl önce abi. Babam dedi ki kar yağışı var mı? Var baba dedim. Araba dedi sağa çek. Neden baba? Gitme. Kar dedi bitsin. Hani yol tuzlasınlar, yol temiz olsun ondan sonra git. Dedim baba bugün kaç? Yarın kaç? Benim dedim ne zaman tecrübem olacak? Gün battı, şoför yattı.
Hı.
Tırcılığın kuralı buymuş. Dedim yok baba ben bu kuralı aşacağım.
Hı.
Hani kendi tecrübelerimle aşacağım. Çünkü öyle ya abi, bugün kar yağdı şurada, belki bir kilometre sonra kar yağmayacak.
Evet.
Ama sen o bir kilometreye kar gördüğün için gitmiyorsun. Sabah kadar zamanından çalıyorsun.
Hayatta da böyle misin?
Hayatta da böyleyim abi.
Bir minik engel var ama ben bu engeli aşacağım. Ötesi aydınlık.
Her zaman ona inandım. Her zaman ona inandım ve ben bu inancımı başardım abi. Bu başarıyla da çok şükür yolunda devam ediyorum.
Ne diyorsun mesela buradan gençlere?
Buradan gençlere ne diyorum?
Veya bunu yapamayanlara?
Yapamayan yoktur. Yeter ki buradan istesin. Kalpten istesin. Ben bu arabayı bir annenin evladını sever gibi seviyorum.
Hmm.
Her geldiğimde ilk günkü VIP Trucks.
İsmi var mı? İsmi var mı? VIP Trucks. Ha. Havalı bir isim.
Geldiğim zaman ilk günkü gibi heyecanım.
Ha. Ha. İlk günün heyecanı nasıldı?
Hani böyle bıkmak yok.
Anlatsana onu bana. Bu arabaya böyle ilk bindin, neydi o duygu?
Yani o duygu işte anlatılmaz yaşanır aslında ama abi şöyle bir şey var. Hani ilk sohbetimizde bu ilk döşemeyi yaptırdığımdaki uyuyamadım abi.
Hmm. Evet, söylemiştim.
Yani 3 gün o döşemecide kaldım, uyuyamadım. 7 gün dış aksamındaki aksesuarları yapacak olan abimin kapısında bekledim. Uyku girmiyor gözüme. Heyecanlıyım, yemek yiyemiyorum. Acaba nasıl olacak? Acaba nasıl olacak derken bugüne geldik ama ilk heyecan tarifi yok abi ya.
Tarif yok.
İnan yok ya.
Yaşanır.
Yani anlatılmaz yaşanır. Arabamı yıkadıktan sonra yolda su var diye yolu uzatan adamım. Bir bayan beni ne kadar mutlu edebilir ki diyorum.
Sen tır şoförüsün, tır kullanıyorsun. Senin kuşaktan fazla kimse de tanımadık bugüne kadar fazla. Fazla da yok zaten. Senin yaşıtların okey seni kabul ediyor ama büyükler sizi biraz şey görüyor. Ya bunlar da şoför mü daha ehliyeti aldılar geçtiler falan diyorlar. Mesela kendini nasıl görüyorsun?
Ya
Haklılar mı onlar?
doğru söylüyorsunuz. Bu konu var abi. Ama şimdi ben bir şey sormak istiyorum. Benim yaşım 26, işte abilerine örnek misal abi 40. Şimdi arada bir 15 yaş bir tecrübe farkı tabii ki de var. Belki benden daha iyi biliyor. Mesela her şeyi, arabanın motorunu, diferansiyelini, şaftını belki benden daha iyi tecrübeli.
Aha.
Fakat herkesin başlangıç bir noktası var. Sıfır değil mi başlangıç noktamız?
Evet.
Herkesin başlangıç noktası bugün sıfır. Biz de buradan geldik yani. Benim yaşım şimdi 40 olsaydı benim tecrübem ona yakın olurdu. Ama 25 benim tecrübem bu kadar. Gençlerin ben bu camiada olmasını tabii ki de istiyorum.
Yaşı küçük olsa bile ama emeğe saygı diyorsun.
Emeğe saygı abi. Ben ona inanıyorum.
Yaşım küçük ama ben bu arabanın üstündeyim.
Yaşım küçük ama ben arabanın üstündeyim. Şükür olsun Rabbime bu zamana kadar hani hiçbir yerde zorlanmamışım. Kar görmüşüm, kış görmüşüm. Benim babam kaza Rabbime şükür olsun abi hiç görmedim.
Kaza. Şey diyeceğim, böyle yokuştan aşağı indiğin zaman korkmuyor musun? Ya bu araba durmazsa?
Tabii korkularımız elbette var.
Var. Bir dakika, Tanju'da bir korku var, bravo.
Motor frenimiz var.
<laughs>
Şimdi bizim rampa aşağı inerken aracımız ısınmış olabilir.
Hı.
Ama diğer sürücüler, taksiler özellikle ön